Oğluma nasihat. Oğul, nasihatım sakın unutma. Dinle de sözümü yabana atma. Doğruyu bırakıp yanlışa gitme. Kulak ver sözüme, al daha iyi. Cahil insanların semtinden geçme. Geçersen selam ver, kimseyi seçme. Sakın ha onlara derdini açma. Alimin yanında ol daha iyi. Cimrinin yanında asla oturma. İhtiyacın olsa da dile getirme. Cimrinin suyunu dahi götürme. Cömertin yanında öl daha iyi. Ahmak insanlardan dostun olmasın. Uzak dur onlardan, sana gelmesin. Senin durumunu onlar bilmesin. Akıllı insanı bul daha iyi. Yalancı insana uğratma yolu. Seni de kandırır alışmış dili. Altın diye sana yutturur pulu. Doğrunun yanında pul daha iyi. Kibirli kimsenin yanına varma. İnsan hata yapar, yüzüne vurma. Sakın insanların kalbini kırma. Sana gösterdiğim yol daha iyi. Haset kimselerin varma yanına. Gıybetini edip girme kanına. Kötülük edersin kendi canına. Susup konuşmayan dil daha iyi. Ölsen dahi asla yalan söyleme. Vaktini harcayıp gönül eyleme. Kadere razı ol, isyan eyleme. İşini Allah'a sal daha iyi. Olur olmaz ile oturup kalkma. Kapa gözlerini, harama bakma. Nefsine uyup da günaha sapma. Şeytanın hilesi bil daha iyi. Riya yapma, emeklerin boş olur. Eğri bakma, dosta gözün şaş olur. Küçük günahların büyür baş olur. Günah işlemeyen kul daha iyi. Kimsenin malında gözün olmasın. Helalinden kazan, haram gelmesin. Ölürken arkanda gözün kalmasın. İmanlı olarak gel daha iyi. Dünyayı kalbinden sil daha iyi. Atasözü tut da perişan olma. Sakın ha mazlumun ahını alma. İmansız olarak mahşere gelme, imanlı olarak gel daha iyi. Hor bakma insana, Rahman'ın kulu. Kim bilir içinde ne cevher dolu. Sarhoşu görürsen değiştir yolu. Onun içtiğinden yal daha iyi. Gel baban Memduh'un dinle sözünü. Nasihat alana yazdım yazımı. Allah'a kullukta buldum çözümü. İslam'ın yolunda kal daha iyi.